Yani böyle Türkiye'nin ihtiyacı var şimdi sizin hayır demenize. Peki Allah'a emanet olun. Sağ olun. Hayırlı günler. Hayırlı günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok sağ olun. Çok. Evet. Bütün yetkileri asla tek kişiye vermeyin. Babanız olsa vermeyin bu kadar yetkiyi. Tamam. Tamam.
Abi bizim şeyimiz belli zaten.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Hayırlı günler. Bulduk arkadaşlar. Hayırlı günler. Hayırlı günler.
Türkiye sevdalıları, Türk sevdalıları, Atatürk sevdalıları aramızda var. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hoş geldiniz Sayın Vekilim. Sizinle gurur duyuyor. Haydi Anamur, haydi Türkiye sevdalıları. Halaçoğlu hocamı sizlerle konuşmasını yapmak üzere konuşturuyoruz. Buyurun hocam.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır. Milletten korkmayın. İşte anayasayı referandumda milletin önüne getirelim diyenler bugün bizim yollara düşmemizi ve sizlerle buluşmamızı engellemek için her türlü bahaneyi veya engeli çıkarmaya çalışıyorlar. Türkiye demokratik hukuk parlamenter sistemi mi benimseyecek yoksa tek adam rejimini mi benimseyecek? Bunu anlatmak istiyoruz işte. Niye öyle bir madde koyuyorsunuz oraya? Bunun cevabını nasıl vereceksiniz? Ne için koydunuz? Yani ihtilal olacak, ona karşı orduyu mu kullanacaksınız? Kim ihtilal yapacak? Çünkü siz Bakanlar Kurulu'na atıyorsunuz, güven oylaması almadan göreve başlatıyorsunuz. Ne milletin güven oyunu alıyor, ne de meclisin güvenini alıyor.
Ne zaman doğru söylediniz ki sizin bu sözünüze de inanayım. Dolayısıyla o da ayrı bir mesele. Başbakan tuttu geçen gün ne dedi? Çanakkale'de köprü temeli atılıyor. Artık bundan sonra Çanakkale geçilir yaptık dedi. Ya Çanakkale karşıdan karşıya geçilmek için geçilmez demedik ki biz. Düşman geçemez dedik kardeşim. Yavaşlara bir baksaydı Çanakkale'de, Gelibolu taraflarına, Eceabat tarafına bir baksaydı sırtlarda şunu görürdü. Dur yolcu, bilmeden gelip bastın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bunu görürdü. Ülkemizin, milletimizin kutsal değerlerini hiçe sayıp ortadan kaldırıyorsanız, ne mutlu Türk'üm diyene ne demektir kaldıralım bunu dağlardan, şu taşlardan diyorsanız, andı kaldırıyorsanız, kusura bakmayın sizden Türk de olmaz, hiçbir şey olmaz. Senin töreni ve ilini ve töreni kim bozabilir diyorum ve ardından Mustafa Kemal'in dediği gibi ne mutlu Türk'üm diyene. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Şuurla uzun yıllardan beri dediğimiz gibi bu başkanlık sistemi HDP PKK hayır demiyor. HDP PKK başkanlığa evet derim ama bunun karşılığında bana ne vereceksin diyor. Tamam. Bunlar diyorlar ki özerklik veriniz. HDP PKK'da diyor ki yetmez özerklik. Biz diyorlar federal devlet istiyoruz. Bunlar da diyor ki daha olmaz. Erken. Yani başkanlık konusunda sorun yok aralarında. Anlaşamadıkları federe devlet mi, özerk bölge mi? Biraz önce Yusuf Hocam buna gereken dersi verdi. Ne zaman beri terör örgütleri parlamenter demokrasiyi ve mevcut anayasayı savunuyorlar? Bakın hayır çıkarsa ne olacak? Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak kalacak.
Binali Yıldırım muhtemelen o da başbakan olarak kalacak. Zaten değerli Anamurlular, ben, hocam, diğer arkadaşlar Anadolu'yu dolaşıyoruz. Binali Yıldırım başbakan kalsın diye çırpınıyoruz adeta. Fakat Sayın Başbakan da dolaşıyor bütün Türkiye'yi, ya bana gerek yok vatandaş diye bağırıyor. Sonra bir de bu abidik gubidik miydi neydi? Adamlar başbakan oluyor diyor. Sayın Başbakan bizi bu kadar zora sokma, biz seni başbakan olarak tutmak için bak böyle bunca emek sarf ediyoruz. Hiç olmazsa biraz daha yumuşak konuş. Ama ben eminim Binali Yıldırım hayır verecek arkadaşlar. Emin olun. Binali Yıldırım hayır verecek. Ve muhtemelen Erdoğan da bundan şüpheleniyor. Zor iş. Eğer buradan evet çıkarsa hukukun üstünlüğünün olmadığı, yargının bir kişiye bağlı olduğu bir ülkede ekonomik yatırımlar durur, yabancı sermaye ülkeyi terk eder, dışarıdan borç almamız bile güç hale gelir. Nitekim varlık fonunu bunun için kurdular. Artık dışarıdan borç bulamıyorlar. Parayı alabilmek için, borç alabilmek için varlık fonunda gösterdikleri mallara diyorlar ki bakın işte bunlar rehin gösteriyoruz, bunun karşılığında borç alın. İşte size söylüyorum. Bütün Türkiye'yi de geziyorum. Söylüyorum. Eğer 3,5 milyon Suriyeli'ye şimdiye kadar 25 milyar dolardan fazla para harcadık. Bu her SSK'lıya 10 bin lira ek ödeme anlamına gelirdi. Ya da her aile Türkiye'deki 5 bin lira bağış yapmış durumda vatandaşlık verilecek. Ve son olarak Kıbrıs'ta muhakkak bir taviz verecekler. Ona hazırlandıklarında, Kıbrıs'taki bir tavize hazırlandıklarında gayet iyi biliyoruz.
Başkanımız Sayın Erdal Bulut Bey plaket ve çiçeğini şu anda Sayın Ümit Özdağ Bey'e takdim ediyorlar.